Yok deseniz okumayacaktım ha. Ha böyle, böyle tarafım var. Hem madem bu zamanda her şeyin fevkinde hizmet-i imaniye en emniyetli bir vazifedir. Bu asırda en büyük vazife insanların midesini doldurmak, savaştakilere elbise vermek değil. En büyük hizmeti iman, insanların imanına hizmet etmektir. Hem kemiyet ise keyfiyete nispeten emniyeti azdır. Ne dedi? Kemiyet, keyfiyet. Ne demek bu? Ne demek? Sait, arkadaki beyaz Sait.
Efendim abi.
Bak, kemiyet ise keyfiyete nispeten emniyeti azdır. Ne dedi? Çok güzel bir fikir.
Doğru söyledi abi.
Doğru söyledi. Kim diyecek?
Kemiyet sayı demek abi.
Miktar ve kalite abi.
Sayı demek.
Keyfiyet de kalite demek.
Ha, Sait e, niye demiyorsun peki, tamam. Söyle abim, niye çekiniyorsun? Peki e, sayı çok. beş yüz tane adam var.
Yani sayının çokluğu bir şey.
Abi şey bir kişiyi padişah, beş yüz kişiyi veli yapmak gibi. Padişah yapmak daha kıymetli ya.
Tamam. Mesela diyelim ki beş yüz kişi adam var aşağıda Sait. Seni dersten bekliyorlar. Dersten sonra sanki ders okumamışsın gibi kahve sohbetine gidiyorlar. Ha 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 ha. Hu hu hu. Lakara lukara. Böyle beş yüz kişiye mi ders yaparsın? beş kişi var. Abi nerede? Ders bittikten sonra hala dersin kriterini, dersin konuşmalarını yapıyor. Bak bu dersi kestikten sonra El Fatiha diyeceğiz. Peyniri keser gibi sanki derste hiç alakası yok gibi. E lan ne yaptın lan? Arabayı ne yaptın lan? Ne yapacağız lan? Evet mi hayır mı diyeceğiz lan? Ne oldu lan Tayyip, Tayyip ne dedi ya falan? FETÖ ne dedi falan? Lan bir ders yaptıktan niye? Nasıl bir anda aylık o peynir gibi böyle düşün? Dersin hiç hani uçak inerken bile böyle kavis dinmiyor mu? Ya ders kesilince manada nasıl kesildin? Demek ki ders değildi, derste değildin. Uçak böyle kalkar, böyle iner. De, helikoptermiş değil mi?
Helikoptermiş abi bu.
Ya dersten sonra nasıl oluyor ki derste hiç alakası olmayan bir moda giriyoruz? Çünkü ya.
Keyfiyet.
Peki böyle beş yüz kişiye mi ders yaparsın? Ders bittikten sonra ya abi Allah Allah ya çok istifade ettim ya. Abi tesanüt neymiş ya senet? Fesubhanallah ya ders bitmiş ha. Senetleşmişmiş ya. Senet ne demek? Yani pro, portakal var ya, portakal, protokol diyorlar. Rüştü abinin tabiridir. Pro, portakal, protokol. Portakal, protokol. Yani protokol yaparlar ehli dünya. Yani gel bir yerde anlaşalım. Sözleşelim de bunun üzerine hareket edelim. Neyin üzerine hareket edeceğiz? Sen bana benim dediğim yok, senin de yok. Ortada bir ölçü. Ha bu senet bu.
Bu senetimiz. Senet kağıtlarımız. Bunun üzerine. Ha, ders bittikten sonra bunu konuşmak derste olduğunu gösteriyor. Böyle beş kişiye mi yapmak? Bak ne diyor? Kemiyet ise keyfiyete göre, sayının kaliteye göre emniyeti azdır. Hem muvakkat ve mutavil siyaset alemleri ebedi daimi sabit idimat imaniye nispeten emniyetsizdir. Mikyas olamaz, medar olamaz. Siyaset. O abi siyasi birliği olalım. Lan siyaset her daim ki ikide bir atmosfer gibi değişen bir şeydir. Hakiki siyasetçiden hakiki dindar, hakiki dindardan hakiki siyasetçi olmaz. Siyaseti siyasettir ya. Yani demek ki bizi bir yapan hizmet imani olacak, o bağlar değil. Risale-i Nur'un talimatı dairesinde, işte protokol bu. Portakal, protokol, tesanüt. Portakalı soktum ki protokolü unutmayasınız diye. Unutamazsınız artık. yirmi beşinci kare bu. Risale-i Nur'un talimatı dairesinde ne dedim? Biraz önce e, po, portakal vardı.
Protokol.
Protokol. Risale-i Nur'un talimatı dairesinde ve bizlere bahşettiği hizmet noktasında feyizli makamlara kanaat etmeniz. Arkadaşlar kanaat edeceğiz bu hizmete. Son cümle. Haddimizden fazla birbirimize fevkalade hüsnü zan ve müfritanı ali makam vermek yerine fevkalade sadakat, sebat, müfritan irtibat, ihlas lazımdır. Ondan telakki etmeniz. Uçuyor, kaçıyor, benim böyle şöyledir, böyle yapmayacağız. Bizim ölçümüz e, sünnet-i seniyye dairesinde, hakikat mesleğinde ehli imana tesirli, halis, fedakardan hizmet ediyor. Dolayısıyla bu edenler arasında bir, e, onları havalara uçuracağız değil ama seviyoruz, çok seviyoruz. Ama sevme sebebimiz bir, sadakat, sebat, ondan sonra e, müfritane irtibat yapacağız. İrtibatımızı ileri seviyede, her şeyin ifrat tefriti zarar, ifratı zarar. Fakat irtibatta ifratı zarar değil. Çünkü asıl irtibatı kesiyor. Ne yapacağız? Birbirimizi bir, ustadımızın Risale-i Nur'daki talimatı dairesinde sadakat yapacağız. Sebat edeceğiz, yılmayacağız. Sıkıntı görünce topuğumuzun üzerine geri dönmeyeceğiz. Kur'an'ın mealidir. Topuğun üzerine geri dönmeyeceğiz. Ve müfritan irtibat, gittiğiniz memlekette hemen hizmet yerini göreceğiz. Annenle babanla, anne ne diyeceksin ki? Anne ya bir şey okusana ya, ben oradan geldim. Yani on beş gün oldu bir şey duymuyorum ya. Kulağım paslandı ya, bir şey okusana anne. Veya beni dershane götür. Müfritan irtibat, ihlas, Allah için olacağız. Allah için davranacağız. Ve bunda terakki etmeliyiz.